Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Karşınızda sebzeleri gördünüz. Ama bunu merak ediyorsunuz ne olduğunu. Arkadaşlarım hemen size söyleyeyim. Bu kıyma makinesinden çekilip haşlanmış akciğer. Evet dostlarım, doğru duydunuz. Kıyma makinesinden çekilip haşlanmış akciğer, yani alciğer de diye deniyor. Bunu dostlarım kavurma yapacağız. Şimdi şimdi diyenler olabilir, neden haşlanmasını ve makineden geçmesini de göstermedin diye. Arkadaşlar malum biliyorsunuz koronavirüs vesaire falan, hem akciğeri bulmak sıkıntı hem de marketlerde vesairede bayağı bir sıra oluyor. Yani şeylerde, kasaplarda sıkıntılı. O yüzden hızlı bir şekilde çektirip eve getirdim, haşladım. Haşlama aşamasını neden çekmedin diyenler gene olabilir diye söylüyorum. Yani bildiğimiz haşlanma, boş boşuna vakit kaybı olmasın. Ee, boşuna vakit israfı yapmayalım diye çektim, şimdi gösteriyorum. Sıkıntı değil. Kıyma makinesinden geçtikten sonra haşlasanız yeterli. Haşlama kıvamı da normal köpürdükten sonra bir beş dakika tamamdır. Ondan sonra süzecekle süzeceğiniz bu şekilde ve varsa kuyruk yağı, yoksa normal boşluk yağıyla hafiften kavuracaksınız. Şimdi bunları ben bir tencereme atayım, yağı erisin. Ondan sonra sırayla hepsini kavuracağız. Şimdi yağlar orada eriyorken biz de burada garnitürümüzü hazırlayalım. Soğanlarımızı öyle küçük küçük kesmeyeceğiz. Şöyle ortadan bölüyoruz. Küp küp ya da biraz daha kalın olacak şekilde, gözükecek şekilde ayarlayacağız. Akciğer kavurma. Eğer e, haşlarsanız bu şekil e, ciğerin o farklı kendi kokusunu, koyuna has ya da kuzuya has kokusunu da önüne geçmiş olursunuz. Haşlamadan yapılmaz mı? Yapılabilir. Sıkıntı yok. Zevke bağlı ama böyle yaparsanız daha pratik ve daha kolay oluyor. O yüzden bunu tavsiye ederim. Tariflere uyarsanız arkadaşlarım hiçbir sıkıntı yaşamadan güzel bir kavurma yemiş olursunuz. Ciğer kavurma. Bu Gaziantep yöresine has bir yemek. Daha doğrusu kebap şekli, kavurma şekli. Şimdi soğanları içine sallayalım. Şimdi biberleri keselim. Gene bunları da iri iri keseceğiz böyle. Şu biberimizi de halledelim.
Şimdi dostlarım doğru tencerenin içine geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi içine ekleyelim. Ve kavurmaya başlayalım. Bunlar şimdi kavrulacak. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi üç tane küçük soğan, dört beş tane biber iri iri kesilmiş. Bir tane kapya biber kullanabilirsiniz. Ben işte dolma biber gibi bu ithal biberler falan var. Onların şeklinde biberler var. Kapya o da onun gibi. Onu kullandım. Ve tarifte bir tane de bir kuzuya ait de akciğer var burada. Bir kuzuya ait bu akciğer. İki tane üç tane falan değil. Ya da koyun işte her neyse. Küçük baş bir hayvana ait. Onu kullandım. Az bir şeycik de kuyruk yağı koydum. Fazla yağlı olsun istemiyorum. Yağlar da içinde. Şimdi altını kıstım. Bu kavrulduktan sonra tekrardan görüşelim. Hadi bakalım, hiçbir yere ayrılmayın. Arkadaşlarım, kavrulma olayımız tamam. Şimdi birazcık altını kısalım. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi içine ciğerimizi ekliyoruz. Ve tekrardan karıştırıyoruz. Şimdi bu aşamada baharatlarını ekleyelim. Kırmızı toz biber. İsteğe göre acısını da koyabilirsiniz. iki tatlı kaşığı kadar ben koyuyorum. Siz zevkinize göre koyun. Sonra gene bir buçuk çay kaşığı tuz. Gene bir çay kaşığı kadar top kekik. Gene yarım çay kaşığı kadar da kuru nane. Ve arkadaşlar yaklaşık bir tatlı kaşığı da kimyon koyacağız bunun içine. Bunu aman ha unutmayın. Kimyon bunun olmazsa olmazı. Tabii ben biraz daha fazla koyayım. Kimyon koyarsanız dediğim gibi koyundan kalan ya da kuzudan kalan bütün koku vesaire her şey yok olmuş oluyor. Ve bir de sakatatın canıdır kimyon. Kimyonsuz sakatat olmaz. Hazmı kolaylaştırır. Sağlık deposu zaten. Olay bitti. Hadi bakalım garnitür kısmına. Ve arkadaşlar geldik garnitür olayına. Ee, kısa ve öz soğan, maydanoz ve işte varsa kapya biber, yoksa bu tarz bir iri biber, kırmızı biber de olabilir. Hiç sıkıntı değil. Şimdi bunları bir güzel hazırlayalım. Soğanları da gene ince ince böyle yatık bir şekilde kesiyoruz.
Sumak olayını hep birlikte yaparız. Şimdi soğanlarla falan uğraşmayalım. Geldik maydanoza. Bunları çok ince yapmayacağız. Şöyle orta büyüklük. Ne yok olacak ne var olacak. Şimdi alalım yanımıza. Şimdi baharatlarımızı da ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı sumak. Daha biraz daha atalım. İki tatlı kaşığı sumak yaptık. Şöyle iki çay kaşığına tekabülde tuz. Şöyle bir limonun da yarısını içine sıktık mı olayımız tamam. Şimdi bir karıştıralım şunu. Evet sevgili dostlar. Şimdi kebabımızı da güzelce kullanmak için kenara koyuyoruz. Doğru geçelim kebabı sarmaya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Artık geldik tadım olayına. İşimiz tamam, bitti. Şöyle lavaşı yarıdan keselim. Yarısına. Bunlar bir porsiyonluk oluyor neredeyse. Şöyle bir yarımı tam bir porsiyon yapmış oluyor. Evet. Şöyle yanımıza doğru yaklaştıralım. Şöyle ortasına normal şekilde şöyle fazla koymayacağız. Ne çok dolu ne de az. Dışarıda nasıl yapılıyorsa öyle yapacağız arkadaşlar. Hemen salatasından da. Tabii dışarıdakinin biraz daha fazlası oldu, ayrı mesele ama olsun. Sıkıntı değil. O kadar da farkımız olsun değil mi? Hemen üstüne şimdi az daha tuz atalım. Ve biraz da limon sıkalım. Ve dürüyoruz. Evet dostlar. Şöyle dışarı çıkanları da içine atalım. İçinin hali böyle. Arkadaşlar şimdi affınıza sığınarak tadına bakıyorum. Bakalım nasıl olmuş bir görelim. Vallahi güzel olmuş. Biraz tuzu eksik. Demek ki az koymuş tuzunu. Onu da ekledik. Gayet hoş olmuş. Arkadaşlar kendim yaptım diye söylemiyorum. Hakikaten güzel.
Fena değil. Ya öyle abartıldığı kadar muhteşem bir lezzeti yok ama güzel. Öyle kötü değil. Kötü bir tadı yok. Yaparsanız siz de tadına bakmış olursunuz. Arkadaşlarım geldik gene bir videonun sonuna. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, faydalı olduysa bir beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve halen de abone değilseniz arkadaşlarım alt tarafta kırmızı bir buton var. Ona basarak abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız hemen yanında da şöyle bir zil var. Böyle dank diye vuruyor. Yeni video olduğu zaman bildirim geliyor. Onu da açarsanız bizi daha hızlı bir şekilde uyarılarımızı almış ve izlemiş olursunuz. Yani bir nevi destek gibi bir şey. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.